Değerli takipçilerimiz, şimdi Kur'an'dan doğrudan mealler ile Kur'an'ın namaz vakitleriyle neyi kastettiğini doğru anlamaya çalışacağız. Öncelikle doğrudan namaz vakitleri ile ilgili ayetlerin doğru meallerini yazalım. İsra Suresi 78. Ayet, Güneşin zevalinden gecenin karanlığına kadar salatı tastamam et. Fecirde de salat et. Çünkü fecirde şahidin vardır. Ayette güneşin görünmesinden karanlığın sonuna kadar salat et diyor. Karanlığın sonunda da fecir vakti olan şafaktan önceki vakitte de salat et. Çünkü bunlara şahit olan var diyor. Hüda burada Allah'ı kasteden eylemdir. Zaman tanımına baktığımızda aslında 24 saatin her anı tamamı parçalar halinde ifade edilmiş. Hud Suresi 114. Ayet, Gündüzün iki tarafında ve gecenin kolay gelen saatlerinde namaz kıl. Şüphesiz ki iyilikler kötülükleri giderir. Bu öğüt alanlara bir öğüttür. Bu ayette de gündüzün her iki tarafı ile sabah akşam tanımı ifade edilmiştir. Gecede sana kolay gelen vakitte namaz kıl diyor. Yine bir zaman diliminden bahsedecek olursak, gece gündüz namaz kıl anlamına gelen Arapça bir dil kullanılıyor. Sabah namaz kıl, öğlen veya ikindi namaz kıl gibi bir terim bulunmuyor. Taha Suresi 130. Ayet, Onların söylediklerine sabret, sabah akşam Rabbini hamd ile tesbih et, gece ve gündüz vakitlerinde de onu tesbih et ki huzura eresin. Bu ayette anlatılmak istenen, iç huzura kavuşmak için Allah'ı her an hatırlamak suretiyle sabah akşam, gece gündüz onu hatırlayarak tesbih edilmesi tavsiye ediliyor. Nur Suresi 58. Ayet, Ey iman edenler! Hükmünüzde olanlar ve sizden henüz rüşt çağına gelmemiş olanlar, üç vakitte mahreminize özen göstersinler. Sabah salatından önce, öğle sıcağında elbiselerinizi çıkardığınız vakit ve yatma salatından sonra. Bu ayette anlatılmak istenen ise, çocuklarınız veya hükmünüzde bulunan hizmetli kişiler, sabah salatından, yani sabah uyanıp Allah'ı hatırlamadan, öğle vakti uykuda ve gece vakti Allah'ı hatırlayıp ona ibadetini yaptıktan sonra mahrem alanına girmesin. Mümin gözlerini Allah'ı anarak açar, Allah'ı anarak kapatır. Ayet bu zaman arasında kalan uyku veya uyku sersemliği halinde o kişiyi rahatsız etmeyiniz diyerek mahrem saatlerde o kişinin rahatsız edilmemesi gerektiğini anlatıyor.
Rum Suresi, 17 ve 18. ayetler. Öyleyse sabah akşam Allah'ı tesbih edin. Göklerde ve yerde hamd O'na mahsustur. Gündüzün sonunda ve ortasındaki herhangi bir anda da O'nu tesbih edin. Yine sabah akşam ve ikisi arasında kalan hazır kalıp deyim bu ayette kullanılmış. Türkçe'de bu deyimle aynı anlama gelen söz, gece gündüz hiç durmadan ile aynı anlama gelir. Burada sadece başlangıç ve bitiş vakitleri baz alınmasın diye, günün içinde ve gündüz bittikten sonraki her vakit vurgulanmıştır. Bizim anlayacağımız tabir ile günün 24 saati her an Allah'a salat edip onu hatırlamamız gerektiği belirtilmiştir. Nisa Suresi 103. Ayet, namaz müminler üzerine belli bir vakte kadar farz kılınmıştır. Ayetini yine farklı şekilde, namaz, müminler üzerine vakitleri belirlenmiş olarak farz kılınmıştır şeklinde meal yapılır. Kur'an'da namaz vakitleri yorumu. Kur'an'daki ayetlerin bütününe baktığımızda, namazın belli bir vakti yoktur. Allah, namaz vakitleriyle ilgili olarak hemen her ayette sabah akşam, gündüzün iki ucu ve ortalarındaki herhangi bir vakitte salat et anlamına gelen ifadeler kullanmıştır. Yani bizim deyimimizle gece gündüz Allah'ı her an hatırla ve ona ibadet et anlamına gelen bu deyimi, namaz vakitleriyle ilgili ayetlerin hepsinde görürüz. Ancak bu müteşabih deyimler, ana akım tarafından sadece sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı namazı olarak sınıflandırılmıştır. Eğer Allah günde 5 vakit emretmiş olsaydı, bunu diğer emirlerinde olduğu gibi açıkça yazardı. Dolayısıyla Kur'an'a göre her an Allah'ı anıp ona ibadet etmekle yükümlüyüz, sadece 5 vakit kılmakla değil. Allah Kur'an'da emir ve yasaklarda net ifadeler kullanır. Domuz eti yemeyi, adam öldürmeyi, leş ve kan yemeyi, fuhuş yapmayı net ifadeler ile yasaklamıştır. Yoksula yardım etmeyi, yani zekat vermeyi, yetim hakkını gözetip tam teslim etmeyi net ifadeler ile belirtmiştir. Cuma namazını net ifadeler ile belirtmiştir. Ancak namazın vakitleri ve namazın içeriği ile ilgili kaç rekat kılınacağı veya hangi vakitlerde kılınacağı mı belirtmemiştir. Bunu özellikle belirtmemiştir Kur'an. Çünkü namaz kişinin kendi hür irade ve isteğine dayalı bir ibadet biçimidir.
Mümin biri Allah'ı sadece sayılı vakitlerde hatırlamaz, onu her an hatırlar, her an ona ibadette bulunur. Bu nedenle ibadetin sabah, öğlen, ikindi, akşam, yatsı diye vakitleri olmaz. Bu kolaycılıktır. Bunu yapan insan bu vakitlerin dışında kendini Allah'tan muaf tutar. İbadet etmekten muaf tutar. Oysa Allah tüm zamanın ve tüm mülkün sahibidir. Tam teslimiyet ile yapıldığı sürece Allah'a hangi vakitte ibadet ettiğinizin hiçbir önemi yoktur. Ancak din olgusu özellikle Emeviler döneminde tam olarak doğru bağlamından kopartıldı. İslam dini ruhsal bir gelişme, gerçekleri görebilme, ruhsal farkındalığa varmak için uyarıcı bir din olmaktan çıkartılıp, tamamen sistemli çalışan robotlara dönüştürüldü. Günün belli saatlerinde kalk, belli şekilde belli sayıda namaz kıl, namazda şu duaları ve sureleri oku, sağ ayağınla mescide gir, sol ayağınla çık, belli sayıda tesbih çek, zikir çekerek ibadeti hoca ne zaman isterse o zaman sonlandır. Sonra amirlerine ve seni yönetenlere karşı sadakatle boyun eğ ve seni yönetenlere koşulsuz itaat et. Daha sonra kadının üzerinde hegemonya kur, onları baskıla, yüzlerini gösterme, seslerini bile haram kılarak onları toplumda yok say. Bu şekilde kadınları da saf dışı bırakarak toplumun tamamını kolayca kontrol edilebilir, sığ ve düşünmekten aciz, gelişimden uzak bağnaz bir toplum haline getir. Sorgulamaktan ve muhalefet etmekten aciz böyle bir toplumu istediğiniz şekilde kolaylıkla yönetebilir ve herkesin üzerinde kolaylıkla tahakküm kurabilirsiniz. Bu düşünce tamamen İslam'a aykırı bir düşünce biçimidir. İslam sorgulamayı, akıl etmeyi ve mantığa doğru geleni kabul etmenizi tavsiye eder. İslam dini mantık dini değildir diyenler de bunu kendi ahmaklıklarını örtmek ve bu dine tabi olanları sorgulamadan itaat etmeye zorlamak için öne sürerler. İslam, insanların düşünüp sorgulamalarını ve gerçeği düşünerek görmelerini amaç edinir. İslam hakikat dinidir. Bu nedenle sorgulanmaktan ve mantıkla hareket etmekten asla kendini soyutlamaz. Bu ve buna benzer içeriklerin devamı için lütfen videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka paylaşımda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.